Online tedavi e, direkt olarak psikolojik yardım alamayanlar için daha kolay bir çözüm imkanı sunan bir hizmet yöntemidir. Kimler için uygundur? Fiziksel mesafe ya da başka sebeplerden dolayı bir çocuk psikiyatrisine direkt başvuramayan kişiler için, hali hazırda devam etmekte olan bir terapi sürecinin terapistin ya da danışanın ikamet yerini değiştirmesinden dolayı terapinin sekteye uğramaması için, yurt dışında yaşayıp dil engeli olan kişiler için, yine utangaç ya da psikiyatriste gitmek konusunda çekinceleri olan kişiler için ve özellikle de salgın dönemi gibi özel, başkalarıyla temasımızı kısıtlamamız gereken dönemler için uygun bir yöntemdir. Online tedavi hangi durumlarda uygun değildir? Hasta ve ebeveynlerin reddi dışında aslında hiçbir sakıncası yoktur. Ama hastanın mahremiyetiyle ilgili endişe olduğunda ya da acil müdahale gerektiren bir durum olduğunda da pek uygun değildir. Online görüşmenin yüz yüze görüşme kadar etkili olup olmadığı danışanların en sık endişelerinden bir tanesidir. Klinik çalışmalar gösteriyor ki online görüşmeler de yüz yüze görüşmeler kadar iyi sonuçlar vermektedir. Ben de kendi tecrübelerime dayanarak söyleyebilirim ki online görüşmelerimiz çok rahat ve verimli geçiyor.